Mahalle için. Evet. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Kolay gelsin.
Kimliğini aldın mı? Kimliğini aldın.
Kağıdı yoksa çıkma.
Hayırlı olsun.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Kardeşim ya sen de.
Şahin evet. Şahin Bey, belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Al tamam.
Bugün referandum yapıyoruz. Rabbim nasip ederse burayı da bir mahalle yapacağız. Elazığ'ın 40. mahallesi. Ya şu anda köyümüz Elazığ'a en yakın köy ama en geri kalmış köy. Nasip olursa eğer yaparsak kanalizasyonmuş, doğalgazmış bu hizmetlerden belediyeden yararlanacağız Rabbim nasip ederse. Valiliğimizden her taraftan izin alınarak yapıldı. Zaten Yüksek Seçim Kurulu müdürlerimiz de buralardalar.
Efendim hayırlı olsun. Oyunuzu kullandınız.
Teşekkür ederim.
Şöyle dönebilirsiniz. Evet. Oyunuzu kullandınız.
Evet.
Burada ne oluyor? Onu anlatın.
Ne oluyor? Referandum yapılıyor şu anda.
Ne için?
Köyümüzün mahalle olması için. Ya vallahi tabii ki mahalle olursa iyi olur. Yani köyümüz mahalle olur, daha iyi olur, hizmetimiz iyi olur diye düşünüyoruz yani.
Daha iyi hizmetin gelmesi ve daha güzel imkanlar sağlanması. Bunun için biz bir hizmette bulunuyoruz. İnşallah da hayırlı olur. Yemişlik'ten Elazığ arası 4 kilometre yok yani. Ben kendi arabamla gidip geldiğim için. Fakat bizim bunun için çalışmamızın amacı Abdullah Paşa 11 kilometre. Elazığ Yemişlik Köyü 4 kilometre. Buradan zaten gittiği zaman kilometreyi ölçebilirsiniz. Sıkıntı yok. Fakat bizim bir an evvel mahalle olup bir hizmetin gelmesini istiyoruz.
Sıkıntımız yok şimdi, başa başız.